Hafız Osman, Beşiktaş'tan Üsküdar'a geçmek için bir yolcu kayığına binmişti. Sahile yaklaşıldığında kayıkçı ücretleri toplamaya başladı. Hafız Osman, o an üzerinde hiç parası olmadığını fark etti. Mahcubiyet içerisinde kayıkçıya, "Efendi, yeni fark ettim. Nasıl olmuşsa yanıma para almamışım. Sana para yerine bir vav yazı versem olmaz mı?" dedi. Hafız Osman'ı tanımayan kayıkçının canı sıkıldı. "Ha mübarek, madem paran yoktu niye kayığa bindin? Bir vav harfinden ne çıkar, ne yapayım ben vav'ı?" dedi. Hafız Osman da, "Satarsın, başka türlü ücretini şu an vermem mümkün değil" dedi. Bunun üzerine kayıkçı, yapılan teklifi çaresiz bir şekilde kabul etti. Hafız Osman da oracıkta bir vav yazıp kendisine verdi. Günün birinde yolu bedestene uğrayan kayıkçı, gördü ki bir kısım hat yazıları satılmaktadır. Hemen cebindeki Hafız Osman'ın vav'ını hatırladı, çıkarıp orada tellallık yapan adama gösterdi. Adamın Hafız Osman vav'ı diye haykırmasıyla bir anda etrafı kalabalıklaştı ve bu harf kayıkçının hiç ummadığı yüklü bir fiyata satıldı. Halbuki kocaman hat istifleri bile bu kadar etmezdi. Daha sonra bir gün Hafız Osman yine Üsküdar'a geçerken bu şahsın kayığına binmişti. Onu karşısında gören kayıkçı, daha Hafız Osman parasını uzatmadan, "Hoca efendi, sen para yerine bana yine bir vav yazıver" dedi. Hafız Osman da tebessümle, "Efendi, o vav her zaman yazılmaz. Sen paranı buyur" dedi ve ücretini takdim etti.